Hello! Yeni videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Çünkü bugün video günü. Bugün sizinle çok tatlış bir video çekiyorum. Epoksi yapmayı deneyeceğiz ve epoksiden tığ yapmayı deneyeceğiz. Evet, yanlış duymadınız. Şu an tripod aldım, size oturtuyorum. Çünkü vloglar böyle olur. Vloglu bir deneme bu. Bakalım nasıl olacak. Önce sizi şöyle bir oturtayım. Hoş geldiniz. Bugün sizinle epoksi denemesi yapacağız. Dün aslında küçük bir deneme yaptım ve başarılı oldu. Umarım şimdi yaptığımda başarılı olur. Öyle göstereyim. Aslında ayıcık da yaptım bir tane anahtarlık ama ilk ayıcığımı az önce anneme kargo gönderirken ayıcığımı da kargo ile gönderdim. Beni Instagram'dan takip ediyorsanız ama Instagram'da görmüşsünüzdür. Neyse, bu videoda zaten bir ayıcık daha yapacağız. Şöyle yıldızlar yaptım. Artan epoksiden şuna bakar mısınız şu şekilde? Şöyle. Bakın bu. Şöyle yıldızlar yaptım. Bunlar aslında Karaca'dan aldığım bir kalıptı. Silikon çekmecede buldum. Çok az epoksi karışımı yaptım dün denemek için. Ayıcık küçük bir ayıcık çünkü. Artanı da ziyan olmasın diye renklendirecek ekleyip denedim ve böyle pembe küçük yıldızlarım oldu. Hatta bazılarınız şey demişsiniz, bunları paylaştım. Yüzük yapabilirsin, işte küpe yapabilirsin. Ben de şey düşünmüştüm, toka. Hani bebeklere böyle küçük çıt pıt tokalar oluyor da önüne bir tane bir şey takılıyor ya. Böyle elimde yıldızlarım var. <laughs> Şu an ne yapacağıma karar vermedim. Malzemelerimi işte epoksi, tüm malzemeleri aldım. Malzemelerin linkini aşağı açıklama kısmına koyacağım. Onu direkt söyleyeyim. Eğer siz de yeni başlıyorsanız ben hepsini tek bir mağazadan aldım zaten. E, malzeme linkini aşağı bırakıyorum. Oradan bakıp istediğinizi alabilirsiniz. Şöyle iki tane karışım küçük bunlar. Ben büyüğünü de alacağım sonra. Biri sertleştirici, biri epoksi. Ne diyor? Biri epoksi, biri sertleştirici. Evet. Sertleştiriciyi önce koyun. Zaten yanında, yani aldığım yer çok iyi denk geldi. Bayağı araştırıyordum. Yanında size kullanma talimatı gönderiyor. Kağıda yazmış. Şişelerin üzerinde de yazıyor nasıl kullanacağınız. Bence bayağı kaliteli bir epoksi bu. İlk defa deniyorum ama çok güzel dondu yıldızlar falan. Yani işte epoksi donmuyor, kalıba yapıştı falan yazanlar olmuş. Benim ayıcık kalıbıma ve diğer kalıba yapışmadı ve çok hızlı dondu. on iki saatte falan dondu, öyle söyleyeyim. Üzerindeki talimatları uyguladım. Daha önce epoksi yapmamıştım. Şimdi tığ yapmayı deneyeceğim. Gerçekten kargo geldi, bekleyin. Benim kargom değilmiş, yanlış basmış. Bülent diye birini arıyormuş dedim. Bülent yok burada. Yani demem o ki talimatları uyguladığımızda gayet her şey güzel oluyor. İşte homojen karışım elde etmek için sertleştiriciyi bir ölçü koyuyorsunuz. Epoksiyi iki ölçü koyun yazıyor. Aynı o şekilde uyguladım. Hassas terazi ile ölçün diyor. Hassas terazim zaten vardı, mutfak terazim. Onu da ölçerek yaptım ben direkt zaten. En az beş dakika karıştırın homojen olması için diyor. Karıştırdım. Şu bardaklardan aldım. Şok markette vardı bunlardan bir sürü böyle paket olarak. Yine tahta bir şeyle karıştırın yazıyor. Herkes tahtayla karıştırıyordu.
Şok Market'ten yine yedi liraya böyle çay kaşığı olarak satılan yüzlü bunlardan aldım. Hem ince böyle karıştırması kolay hem de bir sürü olduğu için hani farklı renk sim falan karıştırdığınızda da karıştırması kolay oluyor. Bir de epoksinin işte solventsiz olması, kaliteli olması falan filan gerekliymiş kalıpların uzun ömürlü olması için. Bu aldığım yerdeki epoksi zaten gerçekten kaliteli bir epoksi bence. Şöyle birkaç tane simim aldım. Linkte hepsi var. Açıklama kutusundan bakabilirsiniz. Şöyle bir simler aldım. Bunların hepsini koyabiliyorsunuz. Epoksinin yanında şöyle iki tane boya hediye ettiler. Transparan boya. Biri mavi, biri kahverengi yazıyor. Bunları denemedim henüz. Şöyle kendim neon renk boyalar aldım bu şekilde. Yıldıza pembeden birazcık koyup denemiştim mesela. Bir de şunu hediye göndermişler. Gel buraya. Şöyle bu cam parçalarıymış böyle. Süs olarak kullanabiliyormuşuz içine. Zaten epoksiyi mutlaka görmüşsünüzdür. Dantellerin üzerine döküyorlar. Ne bileyim ahşapla birleştiriyorlar. Diyelim bir ahşap kütük var, ortasında çatlak var. Oraya epoksi döküp öyle sehpa yapıyorlar. Bir çiçeklerin, kuru çiçeklerin üzerine döküp kolye falan yapıyorlar. O tarz bir sürü şeyler. Vazolar, kül tabloları, o neler neler. Bir sürü bir şeyler yapıyorlar. Ben de çok kalıp almadım zaten. Bir şöyle bir ayıcık kalıbı aldım. Ayıcığı görebiliyor musunuz? Gözüküyor bence burada. İşte bundan yaptım, oldu. Ama anneme <laughs> gönderdim onu anahtarlık olarak. Telefonumda bir saniye. Telefonumda hikayemde hala vardır. Oradan göstereyim. Bakın. Gördünüz mü ayıcığımı? İşte bu. Ayıcık yaptım. Şimdi bir ayıcık daha yapacağım. Onu da artık kendim anahtarlık yaparım. Şimdi gelelim zurnanın zırt dediği yere. En heyecanlı olduğum bu. Şöyle tığ kalıpları on milime kadar var. Ve bunları yapmak için çok heyecanlıyım. Yani o kadar heyecanlıyım ki anlatamam. Umarım güzel olur. Bu videonun sonunda göreceğiz. Şimdi epoksiyi karıştırdıktan sonra bir yarım saat beklemek gerekiyor. Kimyasal tepkimesini sağlasın, tamamlasın. Hafif böyle jelimsi kıvamda olsun. Çünkü beklemeden kalıba dökersen kalıbı bozabilir diyor. Kimyasal tepkimeye kalıbın içinde devam edeceği için kalıbı bozabiliyormuş. O yüzden ben bekliyorum. Problem değil. Yani demek istediğim, üzerinde yazan talimatlara harfi harfine uyduğunuz zaman bence sizinki de olur diye düşünüyorum. Sonra ne aldın başka derseniz şırınga aldım. Hani ayıcığa direkt bardaktan döktüm ama tığların, tığ kalıbının içi ince, ona belki öyle dökemem diye böyle <laughs> dev bir at şırıngası aldım.
At şırıngası değil yalnız, beslenme şırıngası diye geçiyor. on T L verdim buna da. Bu video için. Trat. Şöyle bir şey. Kedileri, kedi yavrularını falan beslemek için kullanılıyor galiba. Öyle işte, bir de küçük şırınga aldım. Ne olur ne olmaz, belki o büyük gelirse küçüğünü kullanayım diye böyle küçük de bir şırınga aldım. Neyse, epoksi beklerken bir de şunu göstereceğim. Uzun zamandır istediğim bir şey aldım. Harry Potter'ın yemek kitabı. Harry Potter, hatta daha iki gün önce birinci filmini tekrar izledim. Yani canım sıkıldığında veya böyle biraz meditasyona ihtiyacım olduğunda falan Harry Potter açıyorum. Gerçekten o dünya bana iyi geliyor. Herkesin zevkleri kimsenin nezdinde makul zemine oturmak zorunda değil yani. Bu da böyle bilinsin. Bunun içerisinde e, Harry Potter filmlerinde gördüğümüz yemekler falan filan var. Hatta e, yemeklerin başında şey yazıyor. Hangi filmde kaçıncı şeyde falan onlar da yazıyor. Bakın mesela bal kabağı poğaçaları demiş mesela. Hogwarts Express'indeki atıştırmalıklar cadısının Mars gofreti veya Doritos sat babası Harry'i şaşırtır. Ama yine de Harry biraz para çıkartır ve hayatında ilk kez bal kabağı poğaçaları da dahil olmak üzere istediği kadar çok yiyeceği satın alır. Harry Potter ve Felsefe Taşı bölüm altıya bakın diyor mesela. Böyle şeyler bildiğiniz burada tarifi söylüyor. Yanında da mesela sadece bütün bir kuşu derisi, kemikleri ve her şeyle yediğinizi anlamak için poğaçadan ısırdığınızı düşünün. Iy. Ancak orta çağdaki yenmeyecek kadar sert olan büyük poğaçaların içinde kuşun tamamı ya da bütün sığır eti olurdu. Bugün en yaygın hamur işi etli İngiliz poğaçasıdır. Ancak Kıbrıs'ta balkabağı veya buğdayla doldurulmuş poğaça popüler bir ikramlıktır falan filan. Yani bu kitabın da linkini aşağı bırakırım. Gerçekten alın derim yani. Çok tatlı tarifler var. Ben ilk önce elmalı turtayı deneyeceğim. Tarifleri paylaş demeyin. Sonuçta telif hakkı falan vardır. Tariflerini de paylaşamam açıkçası. Ama kitabın linkini aşağı koyarım. Şimdi ben YouTube videosu izliyordum. Kahve de yaptım. Ha şunu da göstereyim. Bir önceki... Ay düşürüyordum. Bir önceki vlogumu izlediyseniz bu tatlış tabağımı görmüşsünüzdür. Annem de beğendi. Anneme diyorum ki, benim annem çekirdek çitlemeyi çok seviyor. Özellikle kabak çekirdeğini bu aralar takmış durumda. <laughs> Kabak çekirdeğini özellikle çok seviyor. Normal çekirdeği de seviyor. Kabak çekirdeğini de seviyor. Sürekli her gün çekirdek çitleme seansı var yani. Anneme diyorum ki bak ben yaptım, nasıl yaptın yani? Ne demek sen <laughs> yaptın diyor. Sadece boyadım falan zannetti. Hayır anne, evdeki tabağı havayla kuruyan kille ben yapmayı denedim. Tabağı da ben yaptım. Kuruyunca boyayıp vernikledim diyorum. Annem de iyi ne güzel güle güle kullan dedi. Ben de ama anne bu gıdaya uygun değil. Gıdayla teması uygun değildi olarak dedim. Annem de niye ya çekirdeğimin kabuklarını da <laughs> vardı.
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
Dedim anne çekirdeğinin kabuklarını atabilirsin. Kıyabilecek misin? Bu benim tatlış tabağıma. Şuna bak, tek tek boyadım bunu. Neyse. Anneme bir tane daha çiçekli tabak yapayım da birine çekirdeğini koyar, birine de kabuklarını yer. Şöyle gıdayla teması uygun değil derken mesela buna sıcak bir şey koyamazsınız veya su içemezsiniz. Anlatabiliyor muyum? Ama atıyorum çekirdek kabuklu bir şey, onu da koyarsınız. Yani bence bir şey olmaz. Gıdaya temaslı uygun değilden kasıt bence sıcak şeyler. Tutup da kahve fincanı yapamazsınız. Yani mesela bu benim tatlış fincanım da el yapımı seramik. Zaten bu tabağın çiçeklerine bununla takım olsun diye aynı renk boyadım. Çok aynı renk olmadı. Çünkü bu porselen gibi. Bu özel fırınlarda pişiyor ve özel bir e, seramik kullanılıyor falan filan. Yani bunu evde yapamıyoruz. Bir saniye geliyorum. Sizi şöyle koyacağım. Şuna bakar mısınız? Çok tatlı olmadı mı ya? Bir önceki videomda örerken zaten göstermiştim. Şu an bu aşamaya geldim. Sadece kolları kaldı. Muhtemelen kollarını da akşam bitiririm. Ön lastikleri ve kol lastiği kalır. Çok tatlı olmuyor mu? Sevdiğim birine hediye olacak. O yüzden böyle biraz özenerek yaptım. Şuraya da bakın. Bunlara gülen surat işleyeceğim falan. Bunu tek parça birleştirdim. Daha önce de motifli hırka yaptım ama hiç tek parça birleştirememiştim. Size her videoda söylüyorum. Motif birleştirirken ip koparmadan motif birleştirme, birçok videomda hep bu tekniği kullanıyorum ben birleştirirken. İlk başta garipseseniz de yaptıkça yönteminiz gelişiyor. Yani şöyle yaparsam hiç koparmadan devam edebilirim. Şuradan gidersem, böyle yaparsam, yani yaptığınız işler siz yapmaya devam ettikçe gelişecek. O yüzden bakın ilk defa şu aşamaya hiç ip koparmadan geldim. Öyle söyleyeyim. Şu an ben bunu söksem, siyah iple birleştirdim. Söksem siyah ipimde hiç kopukluk yok. Yani çok basit ve kolay oluyor. Kolu da bu şekilde üç motiften de kol. Standart bu yılbaşı hırkası videosundaki kalıp. Sadece bu sefer dediğim gibi çift koparmadan birleş. Bence çok tatlı oldu. Bunu bitir bitirmez kendime de yapacağım sonbahara. Hiç motifli hırkam yok. Onu fark ettim. Yapmışım ya satmışım ya birilerine hediye etmişim. Hiç kendime yapmamışım. Bunu ilk önce sevdiğim birine yapacağım. Kim olduğunu söylemiyorum. Çünkü sürprizi kaçmasın. Videolarımı da izliyor çünkü şey olmasın. Kim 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 diye herkes merak içinde kalsın. Oh canıma değsin. Oh oh, arkası da bu şekilde. Şu motiflerim hazırdı. Sıkıldıkça böyle motifler yapıp torbama koyuyordum. Şuna gülen surat olacak. Buraya bir kalp koydum. Burada gülen surat olacak. Bu böyle bir, bunu da yeri yaptım. Değişik olsun diye. Şöyle bakın. Böyle böyle böyle. Çok tatlı oldu. Çok güzel oldu. Çılgın ve enerjik bir hırka. İsmi de koysam çakra hırkası ya da enerji hırkası. Bilemiyorum yani ismini ne koysam şu an bilemedim.
Şunu da göstereyim. Bunu göstermediğimi fark ettim. Bunu da aynı epoksileri aldığım yerden aldım. Şu an göremiyorsunuz ama bu küçük halka, bir tarafı halka, bir tarafı küçük vida. Epoksiyi yaptıktan sonra ben ayıcıkta kullandım. Ayıcık sertleşiyor ya. Bunu böyle çevire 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 bastırarak vida kısmını ayıcığın şöyle kafasına takıyorsunuz. Oradan anahtarlık, işte küpe, artık ne yapacaksanız böyle yüzlü satılıyor. Aşağıdaki linkten bakarsınız. Ben hepsini oradan aldım. Fiyatları da gayet uygun. Sadece epokside kalıplar biraz pahalı. Onun haricinde bence epoksi de bir tık pahalı ama en pahalı kalıplar. Ama kalıpları da sürekli kullanıcı kullanabileceğinizi düşünürsek ve talimatlara uyup iyi bakarsanız bence sorun olmaz diye düşünüyorum. Ay yarım saatte geçmedi bir türlü. Aa, geçmiş. Bir bakalım jel olmuş. Biraz çok olduğu için belki tepki yememiştir. Şöyle bir bardak yaptım bu sefer. Sadece şeyde kararsızım. Simli tığlar mı yapsam? Renkli tığlar mı yapsam? Hem renkli hem simli tığlar mı yapsam? on tane var ya. Ama şey yapmak istiyorum. Mesela tığları set set yapmak istiyorum. Mesela simli yapıyorsam bütün set simli olsun. Renkli yapıyorsam bütün set renkli olsun. Bir de şey istiyorum. Böyle rengarenk de olsun istiyorum. Bu bir on dakika daha beklesin. Şöyle biraz jel kıvamında olması gerekiyormuş. Hello! Ne açtım ya? Popomla televizyon açıyorum. <laughs> Neyse. Az önce beklediğim kargo geldi. Beraber açalım. Bu şey ne aldığımı biliyorum. Sonuçta ben sipariş <laughs> verdim. Sürpriz değil. Aa, bu sürpriz. Hediye koymuş. Mez, mezura. Maz, mezura. Bir sürü mezuram var. Bazı çok tatlı. Anahtar şeklinde bunu anahtarlığıma takarım. Tatlıymış. Amigurumi malzemelerini de aldım. Oo, tam benim istediğim boydaymış halkalar. <laughs> Ay şu an çok eğleniyorum. Bunları boyayıp bileklik yapabiliriz aslında. Benim zamanında iki tane ahşap bilekliğe para vermişliğim var. Ben bunları boyar bileklik yaparım yani. Böyle halkalar aldım. Dekoratif bir şeyler yapacağız. Tam benim istediğim boydaymış. Kaç santim boy olduğunu bilmiyorum. Aldığım yerin Instagram hesabını aşağı yazayım. Bu sponsorlu değil. Parasını verip aldım ben de. Bu büyük halkaları böyle dekoratif bir şeyler yaptığım bir video gelecek. Orada kullanacağım zaten. Ee, şu küçük halkaları sürekli bir şeylerde kullanıyorum. Lazım oluyor. Onlardan aldım. Bir de halkaların birinci kalitesi, ikinci kalitesi var. Ben dekoratif yapacağım şeylerde bu halkaları ikinci kalite, hatta üçüncü kalitede olur. Fark etmez. Onlardan alıyorum. Daha ucuz olanını alıyorum. Birinci kalite olanlar genelde çocuğunuz atıyorum diş kaşıyıcı yapacaksınız ya da çocuk için emzik zinciri vesaire, bebekler için yapıyorsanız birinci kalite alın ama benim gibi dekoratif bir şeyler yapacaksanız ikinci kalite alabilirsiniz. Çok e, fiyat farkı var ve ben bir sürü aldığım için ikinci kalite aldım. Onu söyleyeyim. İkinci kalite ama bak taş gibi. Ayrıca ikinci kalitesi, birinci kalitesi var. Eskiden ahşap ocaklarla falan, ahşap ahşaptır. Ahşabın kalitesi mi oluyor ya? Ağacın sağlıksızı mı olur arkadaş? Kalite olayında neyse bir şey demeyeceğim. <laughs> Anahtarlık aparatı aldım. Bir de Boncuk. Şöyle ahşap boncuklar aldım. Bunlar on dokuz milimmiş. Dün inter- daha büyüğü yoktu burada. Ama dün internette gezerken yirmi dört milim boncuk gördüm. Tam benim istediğim boydaydı. Ee, onu internetten sipariş vereceğim. Ama bunlar da büyük. Bunlar da bir şeylerde kullanırız artık. Bir de benim motif tahtam var. Hep nereden diye soruyorsunuz. Onu amigurumi malzemeleri bana hediye etmişti. Çubuklarından istedim. İstediğiniz kadar çubuk alabiliyorsunuz. Tabii yanında sekiz tane gönderiyor galiba ama fazladan istediğiniz kadar alabiliyorsunuz. Yani bu zor, şöyle tutmalık olarak çanta sapı bile olabilir yani. Bir sürü şey yapabilirim bundan. Bu için de teşekkür ederim. Videomu izliyorsan eğer. Şimdi karışıma bir daha bakayım. Karışımım ısındı. Dün ısınmamıştı. Niye ısındı? Demek ki tepkimesi bitmedi bunun. Tepkirken ısınır. Normal. Benim kimyam beşti. Kimse sorgulamaz.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Kendi kendime nazar ettim, bunu söyleyebilirim. Gerçekten epoksi ile ilgili şu an öğrendiğim bir şey varsa epoksimi de ziyan etmek suretiyle asla çok, şöyle söyleyeyim, çok bekletmiyorsunuz. Çünkü ısınmaya başladı. Ben soğumasını beklerken bu sertleşiyormuş ısınırken ya. Ben nereden bilebilirim? Şimdi baştan yapacağım. Baştan karışım yapacağım. Sakin, çok beklemeyeceğim. yirmi yirmi beş dakika, otuz dakika maksimum bekleyeceğim ve yapacağım tekrar. Sinir oldum şu an.
Ulan, ulan.
İkinci kez karışım yaptım. İlk karışımımı biraz fazla beklettiğim için <laughs> dökemedim. Siz bekletmeyin. yirmi beş dakika bekletin. Ondan sonra dökmeye başlayın. Öyle söyleyebilirim. Bir de kesinlikle eldiven kullanmak çok mantıklı. Eldiven alsam iyi olurmuş. Şu da çöplerim. Şunu söylemek istiyorum. Tığlarda umarım olur ama olmazsa da çok üzülmeyeceğim. Neden? Tığların uç kısmına epoksiyi şırıngayla sokarım diye düşündüm. Şırınganın ucu olmadı. İlk seferinde olmazsa çok üzülmeyeceğim. Çünkü böyle tam içine yerleştiremedim. Kapalı bir kalıp olduğu için en incesine hiç dökemedim. Yine saçma sapan yıldızları döktüm ziyan olmasın daha fazla diye. Bakalım dokuz tane tığ kalıbına döktüm şimdilik. Bir de ayıcık yaptım. Ayıcığa da biraz fazla dökmüşüm bu sefer ama kısmet artık. Yani bunlar zaten deneme açıkçası, o yüzden çok üzülmedim ama birazcık ziyan ettim epoksiye. Umarım tığlar olur ya. Olmazsa da yapacak ilk elin günahı olmaz. Şimdi bu videoyu burada kapatıyorum. Yarın sabah görüşürüz. Hadi bye. Hello, ben geldim. Tam olarak ikinci günündeyiz tığların kurumasının. İyice kurumuş halini göstereyim dedim. Aslında on iki saatte kuruyor benim kullandığım epoksi ve kalıptan çıkabiliyor. Ama tığların kullanıma tamamen hazır olması için, yani böyle taş gibi olması için yirmi dört saat geçmesi gerekiyor. Çünkü on iki saat sonunda hafif, böyle çok hafif bir yumuşaklık var üzerinde. Ama yirmi dört saat sonunda Taş gibi tığlarımız hazır. Bence çok güzel oldular. Sadece yaptığım rengi çok beğenmedim. Mesela şu kaç milim? Üzerinde milimleri de yazıyor bu arada. Bu dokuz milimmiş mesela. Bakın şöyle göstereyim. Şöyle yapsam bakın şöyle. Tığın ucu bayağı iyi. Yani bayağı iyi. Şöyle göstereyim. Tığın gaga kısmının kalıbı falan çok güzel. Ben bununla örüp denedim. Bunlarla çok güzel kayıyor da. Kendim de kullanacağım zaten. Zaten tığ yapmaya devam edeceğim. Birkaç tane daha tığ yapacağım. Sadece şöyle renkli yapmayı beğenmedim. Renkli yapmayacağım. Şeffaf yapmayı planlıyorum. Şeffaf yapıp içine farklı farklı simler veya bir şeyler atabilirim. O şekilde olabilir. on tane tığ yaptım. Hepsi de çok güzel oldu. Bu epoksi olayını çok sevdim ama maalesef maalesef epoksi araştırırken bunun silikona falan yapışmadığını biliyordum ama e, masama bu kadar yapışacağını bilmiyordum. İlk yaptığım epokside masama düşen damlaları ıslak mendille hemen silmiştim. Bir şey olmamıştı. Tığ kalıplarına döker dökmek, tığ kalıbına epoksi dökmek biraz daha zordu. Bu yüzden masamı biraz batırdım ve masamdan birkaç yerinde epoksi izi oldu. Yani salonda kullandığım orta sehpaya bir şey sermeden yapmak neyin kafasıysa, yani bunu hak ettim. Kendi düşüncesizliğimle sehpamı e, mahvettim salondaki. Neyse ki idareten aldığım bir orta sehpaydı. Epoksiyi asla çıkaramadım. Oraya yapışan ahşap sehpa. Yapışan epoksiler burada iz iz duruyor. Maket bıçağıyla bile kazıyamadım, öyle söyleyeyim. İnternette epoksi çıkartmak için işte epoksi çözücüsü falan gibi bir şeyler vardı. Onlar tam olarak bu, bunun için mi acaba, onu da bilmiyorum ama eğer epoksi yapanınız varsa ve bu şekilde lekelerin nasıl çıkacağı ile ilgili bir bilginiz varsa lütfen aşağı yorumlarda yazın. Gerçekten çok mutlu olurum. Çünkü sehpamı alalı bir sene bile olmadı. Çok ucuz almıştım. Ikea'dan yüz liraya almıştım ama şu an mutlaka bu da yüz lira değildir. Ama üstünü batırmak istemezdim açıkçası. Bu, bu beni üzdü. Yalan söyle yok yani, buna üzüldüm. Ama şu an yapacak bir şey yok. Artık bu benim epoksi <laughs> sehpam gibi bir şey oldu. Gerçekten bu beni üzdü. Bakmayayım neyse o tarafa. Tığlar derseniz tığlar çok güzel oldu. Ben gayet beğendim. Dediğim gibi sadece renkli yapmamaya karar verdim. Sadece şeffaf yapacağım. Kendimi geliştiriyorum. Ayrıca birkaç tane daha epoksi kalıbı aldım. Bardak altlığı kalıbı falan aldım. Bakalım onlarla nasıl şeyler yapacağım. Onu da merak ediyorum. Yaptıkça Instagram'dan paylaşıyor olurum zaten. Reels falan da paylaşırım. Beni Instagram üzerinden takip etmiyorsanız onu da buraya bırakıyorum. Gerçekten şöyle göstereyim. Tığların kalıbı çok güzel. Tığları beğendim. Yalan yok. Ben bunlarla örerim. Yani bayağı da sağlamlar. Oradan tabii siz hissedemiyorsunuz ama şöyle göstereyim. Cam gibi, cam tığ gibi. Ben hem görüntülerine hem Şeylerini beğendim. Bu videoda bu kadardı. Bu videoda sizinle epoksi yapmayı denedik beraber. Epoksi tığ yapmayı denedik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Epoksi dediğim gibi güzel bir hobi bence. Sadece dikkatli yapılması gereken, ince detayları olan bir hobi. Her hobide olduğu gibi bunun da püf noktaları var. Ben kendim yaparak, keşfederek öğrendim. Gerçekten sehpadan çıktı çıkmayacağını, kuruyunca ben bunu silikon, sıcak silikon aktığında onu çıkartabiliyoruz ya. Ben öyle çıkartabiliriz diye düşünmüştüm ama bu epoksi denilen şey inşaatlarda falan birçok şeyde bile kullanılan güçlü bir yapıştırıcıymış aslında. Bunu da sehpamı batırdıktan sonra öğrendim. O yüzden epoksi yapmayı deneyecekseniz mutlaka yaptığınız yüzeye bir muşamba, bir şey, hani battığında çıkmazsa sorun olmayacak bir şey. Hatta silikon bir altlık bulursanız, silikona yapışmıyor epoksi, çok güzel çıkıyor. Silikon bir altlık, böyle örtü gibi ya da mat gibi, silikon mat gibi bir şey bulursanız onu koymanızı tavsiye ederim. Siz de sehpanızı, masanızı batırmayın. Kokusu falan yok, onu söyleyebilirim. Ben salonda yaptım epoksileri. Yani herhangi bir kötü koku olmuyor karıştırdığım zaman. Açıklama kısmına da yine püf noktalar veya burada söylemeyi unuttuğum şeyleri de yazıyor olacağım. İşte böyle, bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu tarz yeni hobiler denediğimiz videolar gelmeye devam etsin istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. İçinizde kaç kişi benim gibi farklı şeyler deneyimlemeyi ve öğrenmeyi seviyor? Lütfen aşağı yorumlarda yazın. Çünkü böyle farklı şeyler yapmaya devam edeceğiz. Gerçekten ben de çok mutlu oluyorum yaptıkça. Epoksi güzel bir hobi. Herkese tavsiye ederim. Neyse, hepsi bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşürüz. Öptüm. Bye.